Lezzet testinde bugün 64. tadım testini yapıyoruz. Ve bakın neler var. M&m's paketleri var. M&m's çeşitleri var. Şöyle crispy'li, çikolatalı ve peanutlı, yani yer fıstıklı. Şimdi hepsini şöyle bir güzel açıp inceleyelim. Değerlendirme kartlarımı yan tarafa alıyorum. Ve hemen tadım testimize başlıyoruz. Ben ilk önce şu crispy'li olanı çok merak ediyorum. Daha önce hiç tadına bakmamıştım crispy'li olanın. Şöyle açalım ve hemen tabii ki de çocuklaşmaya başlayalım. Çok renklilermiş. Tahminimden çok daha renklilermiş. Bu arada diğerleriyle şekilleri aynı mı değişik mi onları bilmiyorum. O yüzden karışmasın diye şöyle biraz yan tarafa alacağım. Şimdi çikolatalı olanı açıyorum. Bakalım şekilleri aynı mıymış? Aa, bunlar daha farklı. Muhtemelen karışmaz diye düşünüyorum ama olsun. Yine de şunu da şöyle koyalım. Ve şimdi üçüncüsünü açalım. Yer fıstıklı olanı. Bu sanki biraz daha mı ağır? Gramajı daha mı farklı acaba? Her neyse hemen bakalım. Ama evet bakın 45 gram. Mesela diğerinde 36 gram falan yazıyor. Şimdi peanutlu olanı açıyorum. Oo, bunlar devasa ya. Bunlar çok büyükmüş. Şöyle. Wow. <laughs> Bunlar kocaman kocamanmış. Şöyle ayıralım bakalım. Evet. Acaba hangisinden başlasak? Tabii ki de crispy olandan. Şöyle bir tane kırmızı renk. Nerede? İşte M. <laughs> M harfi. Bakalım hemen tadına. Beklediğim kadar ses çıkmadı. Ama güzel. Crispy'si çok güzel. Şimdi çikolata olanına bakalım. Bir tane kırmızı, bir tane yeşil, bir tane mavi alalım. Güzel. Sanki fındık aroması geldi bana. Çok enteresan. Bunlardan neden fındık aroması geldi anlamadım. Şimdi <laughs> şunları çok merak ettim çünkü kocaman. Bir tane kırmızı alayım. Bir tane de şöyle kocaman bir mavi alayım. Şöyle beyaz M harfi damgalanmış. Bakalım hemen. Çok beğendim bunu. Ay bu ne kadar güzel. Kesinlikle favorim bu. Crispy olanı çok merak ediyordum. Hatta en çok bunu beğenirim diye tahmin ediyordum ama yer fıstıklı olana bayıldım. Lezzet testinde 64. tadım testimizin değerlendirmesi çok güzel. Ama en çok şu sarı paket var ya, buna bayıldım, harika. Hatta bir tane daha yiyeceğim şöyle yeşil renk. 65. tadım testinde görüşmek üzere.